38. İkinci Cilt 89. Mektup. Bu mektup Seyyid Mir Muhibullah'a yazılmıştır. Dünyada ahirete yarar iş görmek lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya ya hamdolsun. Allahü Teala bizi ve sizi dedelerinizin doğru yolunda bulundursun. İnsanların en üstünü sevgili Peygamberinin aleyhissalatu vesselam sadakası olarak duamızı kabul eylesin. Burada bulunan fakirlerin hali ve işleri çok iyidir. Allahü Teala'ya daima hamd ve minnet ederiz ve onun peygamberine sonsuz salat ve selam ederiz. Selamette ve afiyette olmanız ve doğru yolda bulunmanız ve ilerlemeniz için Allahü Teala'ya dua ederim. Kıymetli ve merhametli efendim. Kazanç zamanı geçip gidiyor. Her geçen an ömrümüzü azaltmakta, ecel zamanını yaklaştırmaktadır. Bugün aklımızı başımıza toplamazsak yarın ah etmekten ve pişmanlıktan başka elimize bir şey geçmez. Bu birkaç günlük sağlık zamanında parlak dine uygun yaşamaya çalışmalıyız. Ancak böylece kurtulmamız umulur. Dünya hayatı iş yapacak zamandır. Keyif yapacak, eğlenecek zaman ileride gelmektedir. Orada dünyada yapılan işlerin karşılığı ele geçecektir. İş zamanını eğlenceyle geçirmek çiftçinin tohum ekmemesi ve mahsul almaması gibidir daha uzatarak başınızı ağrıtmaktan çekiniyorum